Selam arkadaşlar, bugün Titanyum Açık Alan V S'nin on birinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Yanımda sadece Yiğit var. Hoş geldin Yiğit.
Hoş bulduk kanka.
Arkadaşlar niye iki kişi?
Adam gördü bu arada beni, bir tık topuk attı.
<laughs> Arkadaşlar niye iki kişi çekiyoruz? Ekiple yani benim çok yani fena başım ağrıyor. Artık böyle teker yani az kişiyle az V S gelecek. Tabi ekiple de V S'ler gelecek, merak etmeyin. Sen bu arada adamı izliyordun.
Evet kanka, ben şu an görüyorum adamı. Tam önümde şu an. Birini çekmedi. Spam çekecek. Aynen spam çekti kanka.
Tamam, o zaman ben biri bana daha T P atmıştı, onu çekeyim.
Hayır hayır hayır, belki e, hani eşyaların claim atmış bu arada kanka.
Ha.
Arkadaşını falan çağırma. Yok, claim atmamış ya. Başkasının yerinde spam çekmiş.
iki ve iki atan Yakamoz T P yazdım o zaman ben tekrar. Ay. Keşke izlemeseydim, belki çekerdi.
<laughs> Yo, beni sonradan gördü ya.
Cross Fox diye biri T P attı. Kabul et. Ay, T P attı.
Abi ciddi misin?
Arkadaşlık attı.
Kabul ettin mi?
Yok. Arkadaşlık attı, onu kabul ettim.
Ha. Ben geliyorum kanka, şu an giriyorum.
Atalım mı diyor. M S Ark M S G.
O yaz sen.
Cross Fox. Yakamoz T P at, videodayım. Yazdım kanka.
Ya içimden bir his.
Heh.
Ee, on on beş kişi karşı elimize verilecek gibi hissediyorum.
Kanka yani bir şey olmaz. Şuraya kaçarız. Hevrek diye biri daha T P attı. Ama ben şeyi çekeceğim. Oyuncu.
Bu arada bir günde şu an iki tane video çekiyoruz.
Aynen. Arkadaşlar bu arada Titanyum Açık Alan V S'nin onuncu bölümünü var ya. Bugün çektik tekrar. Yani bunu yarın atacağım.
Yani onda da infazlamıştık ama işte
Ya arkadaşlar o biraz fail oldu ama işte onlar da rezil köpekler.
üç kişi aldık oradan sadece. Attı mı T P kanka?
Attı, çektim. Eğer sette gelirse dur lan, nereye düştüm?
Aa bekle geleyim.
Sa
Setli mi?
Değil değil. <laughs> Setli olsa ben sence bu kadar sakin olabilir miyim?
O da doğru. Uzaklaş.
As yazdı. Setlen. Hadi git setten canım benim. Reis buraya mı adam çekmiş şu an? Hani böyle bakıyorsun ya. C L uzağında oynayak. Fazla gelirsek kaçarsınız. Okey.
Şey diyor yani, C L'den çıkın diyor kısaca.
Hmm.
Çıkacağız reis. İki kişi gelirseniz çıkarız.
Kanka bak.
Ha.
Sana o kadar çok eminim ki fazla kişi gelecekler. Yani
Kanka şöyle diyeyim sana, fazla kişi gelirlerse bak şurada ev diye bir şey var yani ona kaçılabiliyor, biliyor musun?
Allah Allah.
<laughs> Arkadaşlar bu arada videoya like atmayı, kanala da abone olmayı unutmayın. Yiğit'le daha çok video gelecek çünkü artık o benim sponsorum. Her şeyimi karşılıyor.
Bir günde bir emlik eşya aldık.
Evet arkadaşlar, bir M'de e, bildiğim bana bir M atmış gibi oldu. Yeni sponsorum Yiğit Bey. <laughs> Yiğit Bey, görüşleriniz nasıldı? Size bayağı zarar soktuk mu? <laughs>
Ee, ekibe geldiğime pişmanım. <laughs> Kanka arkadaş tit çekti, tit çekti, arkadaşını çekti.
Neredesin? Adamı izliyorsun değil mi abi ya? Bu Yiğit'i linçleyin bak ne kadar şerefsiz çekiliyor.
Hayır hayır hayır, belki fazla kişi çekerler diye. Kaç kaç, geri kaç, geri kaç. Biri tit çekti.
Tamam, ateşi içtim.
Gel bir C L'ye gidelim, arkalayabilirler. Kanka bu arada bir tık yani üç kişi görmüş olabilirim.
<laughs> Hadi hayırlısı. Kardeşim beni niye dışarıda bırakıyorsun? Gizli sponsor acaba...
Arkadaşlar Yunus'un arkadaşı olmanızı tercih etmiyorum. Günlük iki üç em harcanıyor.
<laughs> Arkadaşlar ekibe gelmenizi kesinlikle şiddetle tavsiye etmiyorum. Kesinlikle gelmeyin. Zarar bir ekip.
<laughs> Bugün geldim bir em zararım oldu ama. <laughs> Ama kendi isteğimle tabii, şaka maka.
Kardeşim. Canım benim.
Kaç Ender Pearl var sende?
İki. İki tane aldım.
Bir tane daha vereyim mi?
Yok yok, gereksiz. Zaten ben Ender Pearl'leri genellikle eve atıyorum.
Hocam ben şerefsizlik yapacağım. Linçlemeyin beni. Bir bakacağım ya.
<laughs> Kardeşim ucundan bir bakayım be.
Ucundan küçücük.
<laughs> on kişi gelirlersen altı yiyeceksin. <laughs> Topuk Allah.
Kanka üç Ender Pearl var.
üç Ender Pearl o da iyiymiş.
Üçünü de böyle G'ye basarım. Üç kere.
<laughs> üç kere üç. <laughs>
<laughs>
Kanka hadi. Bak dikkatli ol, ben korkmaya başladım.
Bakıyorum.
Bunlar niye gelmedi hala?
Yazsana bir neredesiniz diye falan.
Ee neredesiniz?
Şu an adamını çektiği yerdeyim ama kimse yok. Onun avradını gördüm.
Kaç? Kaç kişiler?
Şu an iki olarak gördüm.
Kanka çok korkutma beni bak. Kaç şurada.
Kanka T P at istersen.
Kanka kaç kaç. Kanka tuzak celeminden baya uzağım. Yani uzaksın. Kaç.
Yok yok, uzak değilim o kadar. At T P at sen. İki tit kanka.
Fuck you. Kaç.
Kanka boş ver gidiyor. Oo geliyor.
Geliyoruz için. Kanka geliyoruz için yazdı.
Aha, kaç kaç.
Geliyoruz için yazdı kanka.
Aa, üç kişiler kural bozdular.
Harbi mi? Şerefsizler gel.
Ya şerefsizler ya.
Claim'e gel. Claim'e gel.
Bir tane ben bir tane setsiz gördüm orada. Ya bu önceki çektiğimiz de olabilir ama.
Hadi bakalım.
Ya görüyorsunuz kimlerle uğraşıyoruz. Adam akıllı V S atan bile yok abi artık.
Gelin biraz ileri, ileri C L yaklaşmayız. Geldik zaten. Geldik zaten.
Gel gel kanka gel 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 gel.
Aa gördüm gördüm gördüm.
Fazla işte.
Crocs Fox'u gördüm.
Kanka ben A almayı unutmuşum hemen bir.
Kanka dalıyorlar bana.
Ciddi misin? Kaç şu an?
Dur. Şu an ikisi de beni izliyor. Ay çok korktum.
Dalıyorlar. Kanka gel geri. Gel geri.
Abiler. Meydanı boş bulunca çakallar uçuşmuşlar. Çakalların hükmü kırk aya kalkana kadardır.
Kanka dur dur.
Kanka üç kişi değiller bu arada. İki titler. Keşke. Oh, oh çok iyi. Kanka olta kullanıyor ya.
Kanka, ben de kullanıyorum. Rekte gel, rekte gel.
Dur. Kanka geldiler sana.
Gel lan gel gel. Senin mi oltan iyi ben mi iyi?
Tamam çok iyi. Vuruyor. Hadi. Kritik yedi. Abi ateşli. Dur. Crocs. Uy! O üçlü combo yedi.
Kanka geri kaç, geri kaç. Adamları geldi kanka, adamları geldi. Buradalar, kaç. C L'yi trollüyorlar hatta.
Hani
Kaç kaç kaç. Ya şerefsiz adi köpekler ya. Adamları geldi bak üstte C L'yi trollüyorlar.
gördüm. elli F P S
Ya şerefsizler ya. Bu arada Ezvin, Ezvin ellerine bile verirdik.
Gel devam ki kanka, bunların adamı değil. Bunlar bizi trolleyen şeriler.
Kanka bunların gördüm harbi bunların.
Vallahi bizim değil diyor kanka.
Kanka aşağı tuzak muzak gitti bence.
Ağlar filan hep G G olmuş. Kanka gel devam edelim bunlara. Gel gel.
Bekle hemen yukarıya çıkıyorum şu an.
Kanka gel bak, tek bırakma beni. Adamların ikisi de hala burada.
Geliyorum hemen geliyorum bekle.
Gel.
Aa set işte kanka yukarıdaki set. Bak diyorum sana set kanka set bu.
Kanka çöp set, adam büyüsüz set gördüm.
Geldim. Neredesin?
Gel. Adam da aldı bana.
Hız güç içiyorum.
Şu Quantum M K oynamayı bilmiyor, haberin olsun. Aha daldılar. Bismillah. Quantum M K oynamayı bilmiyor. Oha. Kim oynamayı bilmiyordu lan?
Lan neredesin? Ben, ben tek kaldım mı?
Yo kanka arkandayım. Şey yemek envanteri aldım da.
Aga bak adam çekecekler ya. Çok şu an.
Çekmezler korkma. Ender Pearl'ümüz var.
Vay gel buraya lan. Korkanın da gel lan. Oo çok pis girdi bana.
Hız güç bitti. İçiyorum.
Geliyorum.
İçtim, kaçıyorlar. Ha yok. C L'den. Oğlum bir aya otursalar var ya. G G'ler de. Abi.
Oturtsalar mı? Otursalar.
Hadi be oturtuyordum lan. Oturdu oturdu. Ha suyu varmış. Kanka var.
Rekte gel kanka.
<laughs>
Oh, aa! Kanka bak bak arkada sessiz var şu an.
Dokunamıyorum.
Aldım onu direkt.
Tamam, kuantum tekrar oturdu.
Kanka ben zehir aldım ondan.
Ender Pearl'leri var. Ender Pearl'leri de var. Kanka yardım.
Kanka.
Kaskın botun patlayacak lan. Ne alaka? Kuantum botunu.
Kanka adam oturdu oturdu oturdu.
Geldim. Kanka yardım.
Aa attım.
Crocs Fox.
Çı bekle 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 sakın dalma.
Niye?
Ben tam uzaktaydım da bir tık.
Kanka oynamayı çoğu hiç bilmiyorlar var ya. Sıfır oynamayı bilmek.
Kanka ben kız falan içiyorum. Bekle bekle. Arkadaşlar ne oluyor şu an? Yemek.
Arkadaşlar.
Kanka gitme o kadar ya.
Kanka zaten artık ananı satayım, oturdum. Tamam, yine enç yemedim. Yine enç yemedim. Hiç no problem. Kaskım patlayacak.
Geldim ben.
Kanka kalbim düzelmiyor. Düzeldi.
Girdim. Ha, tamam. Oturttum bunların ikisini de oturdu.
Hadi be, Ender Pearl attı biri.
Kanka ben arkadaşını kovalıyorum bunun.
Kaskım seksen. Bunların da bayağı az kaskı.
Kanka iki v bir yiyorum şu an. Neredesin?
Ender Pearl attım. Geldim. Crocs tek başına kaldı. Bu Quantum niye?
Öldüm. Tamam.
Quantum çok A F K. Aha! Otursan var ya, madende otursak hiçbir alt yapamazlardı. Geldim. Kanka Crocs ölecek.
Kanka ben bir tane inci gömüyorum. Dalıyorum.
Göm.
Ölümüne gireceğim.
Crocs ölecek. Crocs ölecek. Kaçıyor Crocs. İnfaz olacaklar.
Gel gel arkadaşı da burada.
Son az güçleri içtim.
Gel oy.
Oğlum kırk bir kask kaldı lan.
Gel lan hayırdır?
kırk bir kask. Neredesin, geldim.
Kanka ilk benim iki yüzlerde.
Kanka. Öldüm. Net öldüm. Kask kırıldı.
Hayır kaç. Kaç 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 oyalıyorum ben kaç.
Enç yedim. Kuantum nerede? Bana dalıyorlar. Kanka.
Kanka kaç sen kaç sen kaç.
Tamam kaçıyorum.
Ölmüyorsun değil mi? Seni kovalıyor.
Hız güç bitti. Fuck, öldüm.
Arkasındayım onun. Ölemezsin. Yapıştırdım bir tane Ender Pearl.
Kanka net öldüm. Hız güç yok.
Hayır kaç. Kaç.
Chest'ten Ender Pearl almaya çalışacağım.
Kanka kaç artık.
Oy çok iyi. Harika yay boost yaptım üçlü.
Kaç artık bak korudum seni.
Suya oturdum.
Ya Tercan sal be.
Gel buraya gel.
Girdim. C L M'deyim.
Şu Tercan'ı al. Tamam aldım aldım.
Dur yedek kaskım var mı ona bakıyorum. Yedek kaskım yok. Ah, yardıma geleyim mi?
Bekle ben sana kask falan bulacağım hemen.
Kanka claim'e gel. Kask at G G. Kask atlar G G. Yedek bot var altmış beş canlı.
Bekle bekle sakin. Al.
Hız güç var mı?
Hocam sponsor olmaktan bıktım artık.
Hız güç var mı?
Ee, hız al, iki hız. iki güç attım.
Oh ay kafayı sıyıracağım. Dalıyoruz mu?
Ya helal ama bak adamlar kural bozmadı helal.
Aynen. Dalıyoruz mu?
Bence dolak aga.
Bence de dalak aga.
Kuantuma bence fokus atak bir tık.
Yedek pant mant da aldım ben. Gel.
Okey gel kanka.
Neredeler? Kaçtılar mı?
Kan yukarıda bu arada. Aa! Yemin ederim ki yukarıda set var. Kur'an
Kanka büyüsüz gördüm onu, ben de gördüm. Büyü
gel gel gel. Kur'an-ı Kerim çarpsın sana bak.
Lan büyüsüz o, gördüm biliyorum.
Hayır vallahi set vardı ya. Yemin ederim gördüm.
Lan set olduğunu ben de gördüm. Büyüsüz ama.
Spam çekti hatta. Hayır hayır set bildiğin set.
Ha. Tamam gel, Crocs'u buldum.
Yarı tit set vardı.
Crocs'u buldum.
Ben daha hız güç içmedim be.
Ben içtim. Oğlum botum kırıldı. Giydim.
Yapma ya.
Giydim giydim.
Oo bu setsizler bana geliyor şimdi de.
Kanka ölüyor. iki ve bir yiyor.
Geldim. Aga. Uzaklaştırdım senden geç.
Kaçamıyorum ki anasını satayım. Bunlar bu kadar. Öl lan sen.
Kanka git artık Ender Pearl falan at sen.
Kanka var. Pant. Crocs ölecek.
Keşke vurmasaydın orada bana.
Crocs ölecek. Crocs'un ağzına tükürdük.
Gel gel kaçıyor, kaskı falan patlayacak bunun.
Hız güç bitti. Kaskı patladı. Ender Pearl atacağım. Attım bir Ender Pearl daha.
Vurdum bir tane daha ona.
Crocs'u ez abi.
Ençiyor. Gel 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 çabuk gel.
Arkandayım. Bir otursak.
Kanka sen ok at spam falan çekemesin ha, bağlantıyı kes atacak büyük ihtimal.
Attım attım.
Hayır.
Oha. Ne bulduk? Bot kırıldı. Pant kırılacak. Çekemedi.
Aa, vurdum.
Kaçamayacak bu.
Kanka ya şimdi ya hayır.
Aynen öyle.
Arkadaşlar. Götümden nefes alıyorum.
Koşamıyorum. Sen de kanka.
Ben Ender Pearl aldım yanıma.
Ben sende, sende.
Beş tane.
Ben gittim. Beni daha hayatta bulamazsın.
Kanka adam bağlantıyı kes attı.
Sen ciddi olamazsın.
Evet.
Abi sen ciddi olamaz.
Burada burada burada.
Lobi çekti.
Aa, attı ya, Allah kahretsin.
Gözümüzün önünde.
Kanka Ender Pearl'üm var değil mi?
Yok bitti son ender. Ayıp ediyor.
Al şunu. Al şunu, al şunu.
Adam adam ayıp.
Home, home çek hemen.
Adam ayıp ediyorsunuz harbi yazdı lan.
Ne yaptık ki?
Bir dakika şu an soruyorum. Cross Fox ne yaptık abi? Estiniz.
Ya arkadaşlar videoyu izliyorlarsa bak üsttekiler bizden değil.
Bizim dura azal bizim dura azalınca set değişiyorsunuz.
<laughs> Ya ama bir set lafı yani bilmiyorum.
Bot yok. Haberin olsun. Essin. Biz de videodaydık, sıkıntı yok diyor.
Abi, hiç sıkı...
Bunlar sizin de sessizleriniz vardı abisi, biz bir şey diyoruz mu? Şu tersine de.
Yani abi setler yani full bize fokus attı abi.
Umurumda ki.
Kanka at D P A sen.
Kestim.
Yani güzel oldu ya en azından.
Abi.
Alamadık ama.
Ben bu videoyu da yayınladım.
Oğlum bu yeni yerler bulduk en azından.
Home ve
Türkiye'de yaşanmalık yerler bulduk arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bizi gören kaçıyor be ya.
<laughs>